Bak orada, şurada bir yerde hayvan su içiyor. Gölgesini yapmış. Görüyor musun şunu? Hep bunu parçalamışlar abi zamanında defineciler bulmuş. Ha, aha, aha bak bak. Görüyor musun?
Hmm.
At mı bu? Aslan mı kaplan mı? Gölgesi vuruyor, görüyor musun?
Şey o ya.
Bak yazıya bak.
Gergedana benziyor.
Bak şurada bak. Bayan mı ne onlar? Roma bunlar. Yunanistan'dan falan ne kadar insan geldi buraya.
Abi çok değerli bir şey bu ya. Öyle abur cubur bir şey değil yani.
Aşağıda da çıktı aynısı.
Bunun gibi.
Aha. O yazıyı çek de okutturabilirsem okuttu. Gerçi okuttum şu anda.
Okuttursak da neye yarar ki? İcraatına giren girmiştir.
Burada mal çok abi ya. Yemin ediyorum var ya.